Utangaç ejderha. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, zamanın birinde bir ejderha ülkesi varmış. Bu ülkede yaşayan minik bir ejderha varmış. Adı da Minik'miş. Minik diğer yavru ejderhalara göre biraz farklıymış. Çünkü o çok utangaçmış. Bütün yavrular birlikte oyun oynarken Minik camdan onları izlermiş. Günlerden bir gün Minik her zamanki gibi camın arkasından dışarıda oynayan ejderhaları izliyormuş. Hepsinin çok mutlu olduğunu, eğlenerek oyunlar oynadığını görmüş. Aslında o da onlarla oyun oynamak çok istiyormuş ama yanlarına gidip arkadaş olmayı teklif edemiyormuş. O gün yavru ejderhalar oyun oynarken camda onları izleyen Minik dikkatini çekmiş. Hepsi anlaşıp aynı anda Minik'e el sallamışlar ve oyunlarına davet etmişler. Minik yavruların ona el salladığını gördüğünde utanarak camdan uzaklaşmış ama bu durum çok hoşuna gitmiş ve odasına gidip tek başına oyun oynamaya devam etmiş. Ertesi gün Minik yine camın önüne geçmiş ve yavruları izlemeye başlamış. Aynı şekilde yavrular Minik'e el sallamış ve Minik yine odasına kaçmış. Bir süreç birkaç gün daha bu şekilde devam etmiş. Bir sabah Minik yine cama çıkmış ve bu sefer yavru ejderhaların orada olmadığını görmüş. Çok üzülmüş. Onların nerede olduğunu, ne yaptıklarını düşünmeye başlamış. O an kapı çalmış ve Minik kapıyı açmış. Kapıyı açtığında el sallayan yavru ejderhaların geldiğini görmüş. Yavrulardan biri, "Merhaba, bizimle oyun oynamak ister misin?" diye sormuş. Minik utanmış ve "Siz benimle oynamak ister misiniz ki?" diye cevap vermiş. Yavrular çok istediklerini söyleyince Minik utanarak bahçeye çıkmış.
Daha önce hiçbir çocukla oyun oynamadığı için çekinerek oyun oynamaya başlamış.